Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere efsane haberlerim var. Hepinizi çok sevindirecek bilgileri sizlerle paylaşacağım. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz ama arkadaşlar yirmi bin abone olmamıza çok az kaldı. Videoya like atarak, kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana ücretsiz destek olabilirsiniz. Hem de bu sayede Mobile Legends oyunu ile ilgili gelişmeleri erkenden öğrenmiş oluyorsunuz. Like, abone, zili aç. Bu kadar. Videoya geçelim. İlk bombayı sizlere Lesley etkinliğinde yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Lesley etkinliği çok yakında orijinal sunucularda olacak. Bu videoda Lesley etkinliğinin geliş tarihini sizlere söyleyeceğim bütün kostümlerin ilerleyen dakikalarda. Markete girelim. iki bin yirmi iki Yıldız Festivali etkinliği ile ilgili detayları daha önceki videolarımda sizlere anlatmıştım. Burada bir x on x çevirmeleri yaparak buradan Lesley'in kostümünü çıkartma şansımız var. Hem de ödül havuzundan böyle çark epikler, epikler, spesyaller, elitler falan filan alabileceğiz. Ama benim sizlere vereceğim haber şununla alakalı. Yıldız Festivali jetonu. Kaç tane alabileceğiz? Arkadaşlar duyunca gerçekten şaşıracaksınız. Şimdi görseli ekrana yansıttım. Yıldız Festivali jetonlarını nasıl alacaksınız? Görevler nasıl olacak hemen anlatayım. Oyuna giriş yaparak iki tane alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla klasik, sıralı, kulüp oynayarak iki tane daha alıyorsunuz. yirmi beş elmas yükleyerek iki tane daha alacaksınız. yüz elmas yükleyerek on tane, iki yüz elli elmas yükleyerek yirmi tane, iki yüz elmas harcayarak altı tane, beş yüz elmas harcayarak on dört tane olmak üzere toplamda elli altı adet Yıldız Festivali jetonu alacaksınız. Ve o jetonlarla birlikte bu alanda çevirmeler yapacaksınız arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şeyi beklemiyordum ama görselleri yayınlandı. Etkinlikte çok yakında orijinal sunucularda olacak. Mobile Legends oyunu son dakika değişikliği yapmazsa görevler ve kazanacağınız jetonlar bu şekilde olacak. Şimdiden hayırlı olsun. Louis kahramanına epik kostüm getirmeye hazırlanan Mobile Legends oyunu kahramanın Lunar Fest kostümü ile ilgili düzenlemeler yaptı. Şu an görseli ekranda görüyorsunuz zaten. Yüzündeki peçe mi diyeyim, ona odaklanın, bir de saç tarzına farklı detaylarda muhakkak bulursunuz. Louis kahramanının Lunar Fest kostümünün yeni hali ekrana yansıttım, görseldeki gibi olacak. Sıradaki haberim hepinizin çok şaşıracağı ilginç bir haber. Ekrana yansıtmış olduğum görseli görüyorsunuz. Bunu önceki videolarımda paylaşmıştım. Atlas kahramanı için böyle bir kostüm anketi vardı. Mobile Legends oyunu bu anketteki iki kostümü de değerlendirecek. Alttaki kırmızı tonlara sahip kostüm ilerleyen süreçlerde oyunumuza epik kostüm olarak gelecek ama asıl bomba şurada arkadaşlar. Üstteki mavi kostüm dizayn edilerek oyunumuza Abyss kostümü olarak gelecek. Yani Hero timine karşı bir kostüm olarak. Zaten görselleri ekrana yansıtıyorum. Detayları görsellerde görüyorsunuz. Şu anda biraz erken olabilir ama Atlas severlere Abyss kostümü hayırlı olsun diyebiliriz. İlerleyen süreçlerde detaylar muhakkak çıkacaktır. Sizinle paylaşacağım.
Sıradaki haberim yılbaşı kostümleriyle ilgili olacak. Ben konuşurken siz görselleri izleyip farklılıkları görebilirsiniz. Yılbaşı yaklaşıyor ve Mobile Legends oyunu bazı yılbaşı kostümlerini yeniliyor. Zilong, Freya, Karina kostümleri arkadaşlar. Bu kostümlerin yeni halini Mobile Legends oyunu yılbaşına yetiştirmeye çalışıyor. Zaten çok yakında da yılbaşı kostümü yayınlanır ve yılbaşı etkinliği ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Geçtiğimiz yıllara bakacak olursak Fanny, Rafael yılbaşı kostümlerini yakın zamanlarda aldık. Mobile Legends oyunu çok büyük bir ihtimalle yılbaşı kostümünü yine çağrı etkinliğiyle birlikte getirecek. Zaten çağrı etkinliklerinin mantığını biliyorsunuz. Kostümün normal elmas maliyetini aşmayacak şekilde o etkinlikte kart açar gibi çevirmeler yapıyorsunuz. Ve bu çevirmeler sonucunda çağrı etkinliğinden o kostümü ucuza almaya çalışıyorsunuz. Zaten ben bunları anlatırken sizler de geçmişteki çağrı etkinlikleriyle ilgili görselleri gördünüz. Karina, Freya ve Zilong yılbaşı kostümlerinin yenilenmesi severlerine hayırlı olsun. Hazır konumuz yılbaşı etkinliğinden açılmışken sizlere güzel bir sürprizim var. Biliyorsunuz Mobile Legends oyununun gelenekleri vardır. Parti kutusu etkinliği, yaz kutusu, kış kutusu, sonbaharda gelir filan. Kutu etkinlikleri Mobile Legends'da bayağı bir popülerdir. Halihazırda biz de kış ayına yaklaşmışken Mobile Legends oyunu kış kutusu etkinliğini getireceğini açıkladı. Bu etkinlikte önemli kostüm olarak Link Kolektör, Parça Kolektör ve One One Kolektör olacak arkadaşlar. Bu etkinliği daha öncekilerden farklı kılacak bir özellik daha olabilir. Granger'ın Legend ve kolektör kostümü de bu etkinliğin ödül havuzunda olabilir. Bu bilgiyi verirken şöyle bir detaya girmek istiyorum. Legend olmasa da kolektör kesin olacak. Granger Legend kostümünün görsellerinin kış kutusu etkinliğiyle birlikte yayınlanması bana şunu hatırlattı. Belki de kış kutusuyla birlikte, yani o dönemde Granger Legend etkinliği de gelecektir arkadaşlar. Zaten ilerleyen süreçlerde bunların hepsi test sunucusuna düşecek. Hepsini sizlere göstereceğim. Ama linkle ilgili bana birçok soru geliyordu yayınlarda. Link kolektör ne zaman gelecek falan filan. Alın size Link kolektör. Kış kutusunda çevirme yapıp alırsınız. Sıradaki haberim Mobile Legends oyununa yeni gelecek olan bir özellikle ilgili. Şu anda görselini görmüş olduğunuz etkinlik test sunucularında mevcut. Bu etkinlikte on iki T L'ye filan elmas paketi alıyorsunuz. iki yüz kırk beş elmas almaya kalktığınızda elli T L vereceğine on iki T L veriyorsunuz. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü öyle duyumlar aldım ki, öyle duyumlar aldım ki Mobile Legends oyunu elmasın pahalılığına öyle bir çözüm buldu ki arkadaşlar, o videoyu bekleyin. Çok mükemmel haberler vereceğim o videoda sizlere. Angela ve Ruby Aspirant etkinliği çok yakında orijinal sunucularda olacak. Önümüzdeki ayın üçünde orijinal sunuculara etkinlik gelecek. Bu etkinlikle ilgili tüm görseller de yayınlandı. Detaylara geçmeden önce Angela ve Ruby'nin giriş animasyonunu izleyelim.
No one can take you from me. Wait. What happened? Ah! It's here. Uh, stop it! Want some of this? Huh. Uh, stop it! Want some of this? Huh. Wait. What happened? Ah! It's here.
Friendship is a magic string that binds us together.
Evet arkadaşlar, Angela ve Rabi'nin giriş animasyonları bu şekildeydi. Şu an ekrana saklı heykel görsellerini de yansıttım. Emojilerini de görüyorsunuz. Etkinlik nasıl olacak onun bilgisini vereyim. Aynı Layla ve Fanny'deki gibi olacak. Çevirmeler yapacağız. on x çevirme yaptığınızda epik kostüm verme garantisi olacak. Etkinliğin part biri olacak, part ikisi olacak. Part birde on beş x çevirme hakkı olacak. Part ikide on dört x çevirme hakkı olacak. Detaylar şu anlık bu şekilde. Louis Lunar Fest yenilenmesi, yılbaşı kostümlerinin yenilenmesi derken bunlara Baxia da eklendi arkadaşlar. Baxia kahramanının spesyal kostümü yenileniyor. Görsel ekrana yansıttım. Yeni hali bu şekilde olacak. Sıradaki haberim Gusion kahramanının on bir on bir etkinliği ile ilgili. Bu etkinlikte Gusion kahramanının kostümünü en ucuza nasıl alırsınız? Bunun bilgisini sizlere vermek istiyorum. Gusion kahramanının on bir on bir etkinliğindeki günlük yüz elmasa yapacağımız çevirme her gün yarı fiyatına olacak arkadaşlar. Gusion kahramanının on bir on bir kostümünü ucuz almak istiyorsanız o etkinliğe her gün giriş yaparak indirimli çevirmeleri yapın. Daha sonra Mobile Legends oyunu bizlere etkinlikler sayesinde tokenlar, biletler verecek ve bu biletlerle birlikte o etkinlikte ücretsiz çevirmeleri yaparak puan kasabileceğiz. O etkinlikleri de kaçırmayın. O etkinliklerle ilgili de şöyle bir detay vermek istiyorum. Normalde önceki videolarımda şu an görseli ekrana yansıttığım şekilde bilet görevlerinin geleceğini söylemiştim. Ama Mobile Legends oyunu resmi platformlarında farklı bilgiler yayınladı. Şu an o bilgilerin görselini de ekrana yansıttım.
Mega çekiliş paketi etkinliğinden on dört x bilet alacağız. Bunun dışında günlük yükleme iadesi etkinliği gelecek. Oradan beş bilet alacağız. Bunun dışında ön kayıt sandığından da bir bilet alacağız. Bir de on bir on bir etkinliğindeki görevleri tamamladığımızda bir bilet daha alacağız. Yani toplamda yirmi bir x çevirme hakkı falan olacak. Daha önceki videolarımda paylaşmış olduğum token görevlerini yine görselini ekrana yansıttım. O görsellerin içerisinde belli aralıklarda Mobile Legends oyunu bizlere promosyon elması verdiğini görüyorsunuz. Belki bunlar da gelir. Tam kestiremiyorum Mobile Legends'ın ne yapacağını ama yine de son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah önceki videolarda dediğim gibi part bir, part iki de gelir ve ona alternatif olarak şu an görselde olan etkinlikler de oyunumuza gelir ama Mobile Legends'ın öyle bir kıyak yapacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Sıradaki haberim önümüzdeki ayın yıldız üyelik kostümüyle alakalı. Mobile Legends oyunu çok büyük bir değişiklik yapmazsa önümüzdeki ayın birinin yıldız üyelik kostümü Vexana kahramanına gelecek. Çünkü saklı heykelleri de paylaşılmıştı. Vexana'ya alternatif olarak Yu Zhong'un yıldız üyelik kostümü, Cavit'in, Selena'nın ve Brody'nin yıldız üyelik kostümleri gelecek. İstediğiniz kostümü seçip alabilirsiniz. Yıldız üyelikle ilgili farklı detaylar çıkarsa muhakkak sizinle paylaşacağım. Sıradaki son haberim bu ay içerisinde ve önümüzdeki ay gelecek olan kostümlerin tarihlerini vermekle ilgili olacak. Bu ayın sekizinde yani yarın Gusion kahramanının on bir on bir kostümü gelecek arkadaşlar. Bu ayın dokuzunda Esmeralda Hero etkinliği gelecek. Burada çevirmeler yaparak Esmeralda Hero kostümünü alabileceksiniz. Mobile Legends oyunu Hero etkinliği ile ilgili Part bir çevirme haklarını kesin getirecek. Belki Part ikisi de olur. otuz x çevirme hakkı ama kesin etkinlikte olacak. Çevirmeleri yapıp Esmeralda'nın Hero kostümünü alabileceksiniz. Bu ayın on sekizinde Joy kahramanı gelecek arkadaşlar. Joy kahramanının gelişiyle birlikte normal kostümü de olacak ve Joy kahramanı market alanındaki çekiliş kısmında bulunan yeni gelen alanına düşecek. Buradan Joy kahramanının kendisini ya da normal kostümünü alabilirsiniz. Bu ayın on dokuzunda Bruno'nun normal kostümü gelecek. Yeni normal Neymar kostümü gelecek. Bu etkinlikteki görevleri tamamlayarak kostüme ait emojileri ve kostümün kendisini alabileceğiz. Daha sonra yine bu ayın yirmisinde Bruno'nun asıl kostümü gelecek. O kostümün gelişiyle ilgili videoyu önceden çekmişim. Şimdi de görselleri ekrana yansıtıyorum. Hylos'un kostümünü nasıl aldıysak aynı şekilde olacak. İki tane dilek tutma hakkımız olacak. Kartları çevireceğiz falan filan. Zaten detayları önceki videolarda vermiştim. Bu ayın yirmi birinde Lesley kahramanının yıllık star kostümü gelecek arkadaşlar. O etkinlikte çevirmeleri yaparak kostümü elde edebileceksiniz. Etkinlik için ücretsiz çevirme hakları da gelecek. Bilginiz olsun. Bu ayın yirmi üçünde Irithel'in Zodiac kostümü Zodiac alanında olacak. Çevirmeler yapıp Zodiac kostümünü alabilirsiniz. Bu ayın yirmi sekizinde Maşa kahramanının spesyal kostümü oyunumuzda olacak. İlk hafta özel indirimde olacak. Kostümü oradan alabileceksiniz. Önümüzdeki ayın birinde Vexana'nın yıldız üyeli kostümü gelecek ve önümüzdeki ayın üçünde Rabbi ve Angela Aspirant etkinliği gelecek arkadaşlar. Tüm bu bilgileri verirken açıklama kısmına Gush'un on bir on bir etkinliğini anlattım. M L B B X Neymar etkinliğini anlattım. Lesley yıllık star kostümünün etkinliğini anlattım. Videoları koydum. İzlemeyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linklere tıklayarak oradaki videolardan etkinlikler hakkında bilgi sahibi olabilirler. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Umarım verdiğim haberler sizleri sevindirmiştir. Videonun başında da dediğim gibi yirmi bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu videoya like atarak, yorum atarak, kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.